Zaman mı? Değil zaman. Akan zaman değil mesafelerdir. Güneşin çekici yukarıda, suyun bıçağı aşağıda. Krom alçakgönüllü, bakır utangaç. Ağaç bir damla iki kıvılcım arasında. Rüzgar bilmiyor nereden eseceğini. Sınırlar kesik, yerleşme yerlerinde balkıma. Biz kırıldık, daha da kırılırız. Ama katil de bilmiyor öldürdüğünü. Hırsız da bilmiyor çaldığını. Biz yeni bir hayatın acemileriyiz. Bütün bildiklerimiz yeniden biçimleniyor. Şiirimiz, aşkımız yeniden. Son kötü günleri yaşıyoruz belki. İlk güzel günleri de yaşarız belki. Kekre bir şey var bu havada. Geçmişle gelecek arasında. Acıyla sevinç arasında. Öfkeyle bağış arasında. Biz kırıldık, daha da kırılırız. Doğudan batıya bütün dünyada. Ama kardeşin kardeşe vurduğu hançer iki ciğer arasında bağlantı kurar. Büyür. Bir gün zenginleşir orada. Çünkü Ali'yi dirilten iksirde saklı, Hasan'a sunulmuş ağuda. Granitin de olur bir okyanus diriliği, nehirler daha uysal akar. Bir çiçek nasıl açıyorsa kendiliğinden, bir kuş nasıl uçuyorsa öyle sever, çalışır insan. Kıraçlar çarptıkça dağlara, gül göçürür şafağından, doğanın altın şafağından, insanın altın şafağından, tarihin altın şafağından. Biz kırıldık, daha da kırılırız. Kimse dokunamaz bizim suçsuzluğumuza.